Yine BİM'den almış olduğum iki farklı ürünün kutu açılışını hep beraber yapalım istiyorum. Bunlardan bir tanesi ahtapot telefon tutucu. Çok amaçlı olarak üzerinde ibare yer almakta. Bir diğer ürün de vızırtı önleyici, yani sivrisinek kovucu saat olarak geçmekte. Şimdi bu şuna göre çok enteresan görünüyor gözüme. Nasıl bir şey? Gelin hep beraber yakından bir bakalım. Öncelikle bunu bir açalım. İçerisinden bir adet U S B kablosu çıktı. Şu şekilde bir tane kullanma kılavuzu yer almakta. Ultrasonik sinek kovucu bileklik olarak geçmekte. Şu şekilde özellikleri yazmakta. Şimdi görüntüsüne bir bakalım. Görüntüsü de bu. Tam bir bileklik olarak görünüyor. Şu tuşa bastığımızda, hatta basılı tutuyoruz. Çok sert basmıyoruz. Dokunmatik bu. Işık yanıp söndü. Bakın buralarda her dokunduğumuzda farklı bir ses yaymaya başlıyor. Bu sesi duymanız biraz zor. Şöyle ben mikrofona yaklaştıracağım. Belki duyulur. Yaka mikrofonuna yaklaştırıyorum. Tekrar basalım. Mavi oldu, farklı. Mor uyku moduydu yanlış hatırlamıyorsam. Bir de kırmızı mod var. Bunların her biri farklı bir frekansta ses dalgası yaymakta. Bu da ultrasonik olarak sivrisinekleri kaçırmakta olduğunu bize söylüyorlar. Şuradan kullanım kılavuzundan hemen ben bir okuyayım size. Aynen yedi farklı düşük frekansla ses çıkarır. Yağmur geçirmez, dokunmatik güç tuşu denmiş. Uyku modu yedinci frekans sessizdir. Işık mor olana kadar frekansı sürekli değiştirin. Az önceki gösterdiğim uyku moduydu. Şimdi açalım. Şunu bir de bileğimize bir takalım. Şu şekilde bileğinize takıyorsunuz. Aynen. Şuradan da modlarını istediğiniz moda şöyle basarak alıyorsunuz. Bu mor, şu kırmızı, şu beyaz renkli kodlarıyla belirtmişler.
Uzun süre basılı tuttuğunuzda da şöyle tekrar kapanıyor. Şık duruyor bileklik. Dağda, kampta acayip işe yarayacaktır. Eğer dediği şekilde görevini de yerine getiriyorsa muhteşem bir ürün olacaktır bizim için. Şu şekilde çıkarıp şuradan U S B kablosuyla şarj edebiliyorsunuz. Buna herhangi bir harici bataryaya takabilirsiniz. Ya da normal telefonunuzun şarj aletine de takabilirsiniz. Cihazı şarj edebilirsiniz. Bakalım ne kadar sürede şarj oluyormuş, onu da söylemişler mi bize? Yaklaşık üç saat içerisinde şarj olacağını burada belirtmişler. Güzel. altı gün boyunca kullanabildiğimizi söylüyorlar. Ciddi çok iyi. Hani dediğinin yarısını bile yapsa süper bir süre bizim için. Yani dört beş gün kesintisiz, altı gün dediklerine göre garanti yapar. altıyı da belki çıkaracaktır. Güzel bir ürün. İlk ürünümüz özellikle. Şimdi bunu bir kaldıralım. Diğer ürünü bir açalım. Diğer ürün buna göre çok daha pratik bir ürün. Enteresan şekiller alıyor. Yalnız üzerinde öyle gösteriyor. Bakalım birkaç şekli verebileceğiz mi hep beraber? Bir deneyelim, görelim. Şunu yana kaldırdık. Evet. Şöyle açıyorum. Biraz parçalayarak açacağım. Güzel pres yapmışlar. Yeterli. Evet. Geldi telefon tutucumuz. Şimdi şekillerini şuradan bir bakalım. Ne diyor? Şöyle yapıp işte dala tutunabileceğinizi, telefonu da şöyle tutabileceğini söylüyor. Şu an telefonumuz olmadığı için şöyle bir şey deneyelim. Mesela şunu tutsun bize. Aynen. Güzel. Örümcek gibi yapıştı. Başka neler yapabiliyor? Şöyle şeyler göstermişler. Değişik değişik birçok özelliği var. Bayağı esnek, oynak bir şey. Hop. Hop. İstediğiniz şekli elde edebilirsiniz. Arabada kullanabileceğiniz bir şekil var. İsterseniz. Şu şekilde halka yapıp bir yere takabilirsiniz. Asılı bir şekilde duracaktır ürün yine. Evet, değişik. Enteresan. Gerçekten tam bir ahtapot. Hatta ahtapot değil de spider deseler bence daha güzelmiş. Tam bir örümcek. Tipi de örümceğe benziyor zaten. Gördüğünüz üzere. Ve çok farklı şekillerde Sadece ayakları kıvrılmakta. Güzel bir ürün. Kullanışlı olacaktır muhtemelen. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın.